Güveniyorum. Ablam da eski izleyicindir. Ablam da yeni izleyicimiz olacak. Burayı hiç unutma. Söz.
Böyle bir şömineniz var efendim burada. Bilmem kaç yüz bin dolarlık bir tane sehpa. Allah'ın ayna sehpası kimdir?
Allah çarpsın baba. Aynalı maynalı Nvidia'da aynısı yüz lira. Beni siksinler chat.
Kaça kitlemişlerdir.
Salak bunlar abi ya.
<laughs> Fiyat düşürüyorum. Şimdi ilk önce şurayı bir gösterelim Ece.
Tabii.
Efendim böyle salondan geldiğiniz zaman e, böyle bir havuzunuz var. Küçük
Infinity havuzu, sonsuzluk havuzu diyoruz.
sonsuzluk havuzu diyor. Biz demiyoruz, sen diyorsun.
Ama sonsuzluk havuzu.
Yani biz tamamen böyle, <laughs> tamamen elli milyon dolarlık bir evde buna ana havuz var lan salonda diyoruz.
Uçsuz bucaksız.
Direkt evet, ama buna sonsuz havuz diyorlar gerçekten de. O havuzun
Aa, o zaman aa, sonsuz da bakış amına koyayım. Sonsuz da bakış amına koyayım. elli milyon dolarımız yok ama salak değiliz.
daha güzel bir özelliği var. Şimdi birazdan göstereceğim onu size. Şurada da küçük havuza giriş, havuza havuza giriş bir <laughs> şeklinde.
Çocuklar için.
Şurada gördüğünüz gibi güzel bir geçit yapmışlar taşlardan. Böyle aile dostlarınızla ya da
Abi sonsuzluk havuzunda yüzen orospu çocuğudur. Net.
ailenizle oturuyorsunuz.
Sen bir içerledin gibi abi.
Burada birer drinkinizi alıyorsunuz.
Evet.
Biliyorsunuz.
Dur şimdi balayına malayına gideceğiz amına koyayım. Kesin bir otelde sonsuzluk havuzu var gireriz.
Kesin.
Spam akmasın amına koyayım. Hiç gerek yok.
Şurası Art Center'da değil mi? Şu kırmızı olan, yanlış bilmiyorsam
Ben de böyle bir havuz varsa gideceğim otelde kesinlikle yani. Oradan bir fotoğraf patlar.
eğer.
Söylüyorsun.
Evet. Şurada da inşaat var. Ben buradan bir üç yüz bin dolar kırpacağım Ece.
Ya sen üç yüzde ben beş yüz kırparım senin için.
Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Şurada da mangalınızı yapıyorsunuz ama alt katta mangal oluyor. Üstünüz kokmuyor.
Evet.
Sonra buraya geliyorsunuz. Devam edelim.
Şimdi buradan yürüdüğümüzde karşımıza yemek odamız çıkıyor.
Aa! <laughs> Evet, yemek odası gördüğünüz gibi varaklı maraklı hepsi.
Ama <laughs> bu kadar para versek bile sekizden fazla insan çağıramıyoruz evimize.
Aa, öyle ama elit.
Biz sadece zenginlerle arkadaşlık ediyoruz.
Sadece yani şimdi Allah aşkına buraya fakir mi
yirmi dört yani.
Sen, ben, hadi altı
çağrılır ya?
Abi yemek odası vallahi benim yemek odam daha güzel bu arada.
kişi daha olsun kocaman.
Bulamayız da
Benimki Amerikan mutfak şeyle birleşiyor. İstese on altı kişi oturup pizza yiyoruz amına koyayım.
yine de bir şeyler yaparız yani. O kadar zenginliği bulmamız zor. Efendim gördüğünüz gibi böyle.
Ha Bakara suresi var tabaklarda gibi Müslüman amcık.
Yemekler de maliyetli oluyor
Ee,
Yok lan sure değil mi? Şey gibi durmuyor ya. Pardon.
zaten.
olmaz olur mu canım?
Altın kaplamalı
Abi Allah yazısı gibi duruyor.
renkler.
Yani buraya şimdi kuru fasulye koyacak değilsin yani.
Abi gerçekten ama yani sen de zorluyor gibisin ama.
Şunun içine tarhana koyacak değiliz değil mi yani?
Aslında güzel oluyor.
Sen ne diyorsun? Hem de ne kadar güzel olur biliyor musun?
Değişik değişik bir mix oluyor. <laughs>
İnanılmaz güzel olur hem de. Gördüğünüz gibi ne içtiğiniz belli olmasın diye siyah kadehler tercih edilmiş.
Bak farkındaysan şöminemiz de iki taraflı. Hem salon tarafından görüyorsun hem bu taraftan.
Ha evet, evet. Tabii yani parayı vermişken ha zenginler işi biliyor abi.
Parayı bir kere harcıyorlar. <laughs> Bir taşla.
Parayı bir kere harcıyor herif, her yerden göreceğim şömineyi diyor.
O yüzden zengin oluyorlar zaten.
Bu avize de herhalde bilmiyorum nasıl tasarlanmış, nasıl yapılmış ama hoş.
Altın mıdır lan bunlar amına koyayım? Ya lan sik.
Şık bir avize yani.
Ya moruk, avize altın taktıran bak net bütün zenginler, fakirler.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tuzu kuru bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş, teşekkürler.
Görgüsüzlük ya.
Yani bak eğer olur da yarın öbür gün çok daha büyük bir yayıncı olup böyle milyon dolarlarla oynarsam, eğer evimde altın avize bulursanız şurayı not alın. O altın avizeyi benim götüme sokun ya. Deyin ki yövümsüz orospu çocuğu deyin bana, tamam mı, böyle net. Hayvan ola hayvan de.
Bir numaralı kankim abone oldu.
O da aydınlatıyor, bu da aydınlatıyor. Amına kodumun çocuğu deyin. Aynen öyle. Emirhan ikinci ayın kutlu olsun. Abi niye küfür ediyorsun? Sikik burası ilahiyatın radyo yayını mı lan burası? Rahatsız oluyorsan siktir git, küfür var işte.
Ya biraz şey bir tarzı var.
Sanki Diyanet'i aradın. D-Live'dan Ataberk Doğan'ı izliyorsun işte.
Biz zenginiz lan masası bu değil mi yani? Biraz öyle bir.
Tabii ama sen zaten zenginsin.
Adam, adam.
Gönlümüz zengin ya.
C N R bir Diamond teşekkürler.
Boş ver, gönlümüz zengin.
Şimdi bu, bu tarafa aynı zamanda buradan da gelebiliyorduk.
Evet doğru.
Devam edersek fakir mutfağımıza giriyoruz.
Hadi bakalım. Benim ilk ilgimi çeken şey fakir mutfağında şu.
Evet.
Ne yapıyorsun Ece? Bunlarla böyle salata mı yapıyorsun canlı bitkilerle?
Ben bunlarla salatalarıma, yemeklerime süs yapıyorum.
Açar mısın bir tanesini?
Tabii ki açarım.
Öyle mi?
Evet.
Ne tür yemekler yapıyorsun artık?
Çünkü buna salata yapmaya
Abla ev senin miydi? Abla özür dilerim. Allah belamı versin. Ben ablanın değildir diye estiriyor böyle. Abla söz, sözler meclisten dışarı bu arada.
kalksam bütün dolap boşalır.
Değil mi? Biter bir anda.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi ulan biz bahçeden yolup kırpıyoruz. Millet sevgilisine mezarlıktan çiçek kopartıp götürüyor.
Buraya brokoli demişler ama ben bunların brokoli olduğunu düşünmüyorum. Böyle brokoli
Ablanın değilmiş bu arada. Bu evde oturan net orospu çocuğudur. Evet ben ablanın diye bir fren yaptım orada. Ablanın değil. Devam.
Bu Japon brokolisi. İyi sallarım. Silantro Allah kahretsin. Şunlar maydanozu öğrenemediler.
hiç sevmem.
Şu silantroyu yiyorlar ya.
Çok yararlıymış, antioksidan.
Leş bir tadı var yani. Fark etmez. Bu neymiş?
Benim için de fark etmiyor. Bu roka.
Aa, Allah Allah.
Bizim Türkiye'deki balıkçılara duyurulur.
Ama bir dakika, bu roka yazmıyor ki burada.
Öyle ha, yok başka bir şeymiş bu.
Başka bir şey yazıyor.
Nere değil mi o ya?
Komsuma. Arugula okudu bana da.
Kant kant falan diye saçma sapan aragula yok. Bakayım şurada ne yazıyor?
Bu o zaman Japon rokası belki o.
Olabilir o da, sen de salla benim yoldan devam et. Gördüğünüz gibi böyle.
Abi evin içinde kendi yetiştirdiği şeyler mi var? Sebzeler mebzeler mi var ya? Ne diyorsun sen ya? Oğlum biz bitmişiz lan.
Şöyle gördüğünüz
Amına koyayım sabah getirdi domates yoktu. Domatessiz makarna yaptım kendime.
gibi.
Bu diğer bir et galiba, o biraz daha. Balık değil herhalde. Şurada şöyle.
Bu temiz kullanılmış.
Bu börek için, bu temiz kullanılmamış.
Hayır, çünkü bunlar yemiyorlar. Börek makarna yemiyorlar.
Ha, karbonhidrat
Onlara
Eve de galojla girmişler he.
dikkat ediyorlar. O yüzden fırın temiz, hep temiz.
almıyorlar. Biz var ya yerken saçımıza bile sürüyoruz. O derece yiyoruz yani. Efendim burada böyle bir ada var. Gördüğünüz gibi küçük bir ada. Yani öyle çok büyük bir ada değil.
Şurada ızgara ocağı var farkındaysan. Bizim Adnan Usta'nın.
Burada <laughs> cızbızları burada yapıyor.
<laughs> Aynen.
Hafif de sıcak ha.
İnegöl'den
Burada kumru yapacaksın chat. Bunun üstünde İzmir kumru. Of.
köfteleri getirirseniz biz burada piş piş size pişiririz.
Evet evet. Aynen öyle. Ne İnegöl'ü köftesi burada, ne etler, neler neler olur bilmezsin.
Ya düşüncemiz bile fakir ya. <chuckles>
Şunlar
Hakikaten anasını sikeyim, elli milyon dolarlık evde geldik, beş liralık beş liralık kumruyu konuşuyoruz.
Kumru <unintelligible> gerçekten. <chuckles>
Püh, karakterimizi, vizyonumuzu sikeyim.
var şöyle gördüğünüz gibi.
Bir falan deseydim bari.
Havalandırma ama bu şey aspiratör galiba bunlar dediğin gibi.
Hayır, chat de bizim gibi fakir amına koyayım. Off spamı geliyor. Hiç kimse de amına kodumun vizyonsuz demedi ki.
Aynen aynen.
Şurada çok enteresan bir şey var. Ee, o iPad arkası sarı. Bir çevirsene arkasını. Evet, böyle bir renk yok Apple'da. Bu arada onu söyleyeyim.
Nasıl yok?
Bence bu
Gold var. Allah belamı versin var.
Gold var mı?
<clears throat> Yokmuş. Yok yok canım ya.
Yok abi yok.
Ben öyle...
iPad'den bir şeyler yapıyorsun ve şu
Türkiye'de yok abi.
Evet, ama o da bilmiyor.
musluktan akıyor. Evet, o bilmiyor ama ben
Ona özel
Bence bunlar
sana söyleyeyim ne olduğunu.
yaptırırsın.
Ya kardeşim vara dayamışlar amına koyayım. İnanmayın her şeye ya.
açılıyor.
Onlar açılıyordur büyük ihtimalle.
Adam, adam.
Ee, akıllı ev konsepti.
iPad'in şarjı bitmiş.
Emran altmış üç Kral anca gelebildiğim yolculuk vardı. İyi yayınlar. Teşekkürler kardeşim, hoş geldin.
Adam, adam.
Lee Shine her şeyin e, her şey altın suyuna barındırılmış Anadolu çocuğu yemez. Kesinlikle ben de amına koyayım bir tane varaklı guaj boyayla boyamışlar. Bizi sikiyorlar burada.
Evet, akıllı ev konseptiyle bir şeyler yapılıyor.
<chuckles> Guaj.
Burada da e, ocağımız var. Benim en sevmediğim elektrikli ocak. Hiç sevmem elektrikli ocak.
Ben de hiç yemek pişmez üstünde.
Aynen öyle. Tebrik ederim gerçekten. Ee, şurada bir buzdolabımız
Benim evde de elektrikli ocaklar hakikaten yaran gibi bir şey. Haberiniz olsun, hiç merakınız olmasın öyle bir buçuk saatte su kaynatmıyor.
var. Bir açar mısın? Ben bu buzdolabı ilgili bir yorum yapmıştım. Shrek ve de karısı Fiona için tasarlanmış galiba. Çünkü bizim yatak odasındaki şey kadar, e, giyinme dolabı kadar bir buzdolabı.
Giyinme dolabı kadar. Evet.
Abi salak olmayın, salak olmayın. Bak bunu böyle yapmışlar, elli bin dolara yapıştırıyor. İki tane buzdolabını yan yana koydunuz mu aynısı.
Harbiden tersi düzü değil mi?
Trakya çocuğu yemez amına koyayım. Devam.
Gördüğünüz gibi ölük ölük oradan da şey geliyor. İçinde de bayağı bir şey varmış. Gitmeden bir şeyler yiyelim.
<laughs> Bunlar pizza atayım.
<laughs> At.
Yalnız şakalar, mizah falan, şş, kaçırmayın oraları.
Aha lütfen fenalık.
Hangi fırına atacağını da ben söyleyeceğim sana.
Not ediyorum hemen ben.
<laughs> Sağ, sağ alt köşe.
<laughs> Dört tane. He, şurada da efendim gördüğünüz gibi saçma sapan, ışıklı mışıklı şekilli.
Aa, bir şey diyeceğim ama. Haklarını yemişiz.
Öyle mi? Ha.
Orası zengin hoca. Onlar pişirmiyor orada. Burada çalışanlar pişiriyor.
Ha, orası şekil. Lan ben de diyorum bu ne zenginlik içinde fakirlik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak burada
İlkay Telli on yedi birinci ayın kutlu olsun.
Hamur yoğuruyorlar. Ondan sonra kıyma çekiyorlar. Direkt blender falan filan. Tabii
Ben yengenizle yengenizle alışverişteydim.
Bütün musluklar altına rengi.
Bu kıyma çekme makineleri üç bin lira. Amerika'da yüz dolardır. Bir şey yok beyler. Sakin olun amına koyayım.
ya, bunları burada yapıyorlar böyle.
Arka bahçede bile var.
Ha, baktığın zaman değil mi?
Ben de pahalı sandım ha vallahi.
Bu fake limonlar.
Sahte sahte.
Allah kahretsin.
Burası da kilerimiz.
Evet.
Abi evden altını çıkar. Normal standart fayans yap. Evin değeri on milyon dolara düştü amına koyayım. Hikaye ya.
Vallahi öyle ya.
Burası da kiler. Tuzunuz, biberiniz, ondan sonracığıma işte baharatlarınız, ununuz, mununuz, saklamak istediğiniz altınız, evet onlara koyabilir.
Saklamak istediğiniz altın.
Bak şurada düdüklü. Benim evde bunun büyüğü var.
Pirinç, pirinç pişirmek için yani.
Ama bu düdüklü normalde.
Tabii.
Nasıl düdüklü o reis ya?
Ama yani işte bunlar genelde pirinç pişiriyor. Ne pişiriyor? Sushi yaparken.
Fakir gibi normal menü yiyecek değiller ya. Burası da bir diğer oturma odası, doğru mudur?
Evet, burası informal oturma odası.
Nasıl informal?
Yani informal <laughs> ne demek?
Ha, anladım. Yani bacağını, bacağını altına alarak oturduğun.
Günlük, günlük oturma odamız.
Şimdi bacağını altına alarak otursana oraya. O öyledir.
Hemen. Şimdi yastığı alıyoruz önce. Şimdi kolunuzun altına destek olarak.
Heh, informal bu.
Sonra işte televizyon falan.
Evet. Ana tavla var. Backgammon. En sevdiğim.
Hadi gel oynayalım.
Ama ben bedava oynamam öyle.
Ee, biz bedava mı dedik? Biz bedava.
Ya bir yüz dolar, elli dolar. Biz bedavacıyız. <laughs> Ha, ben baştan söyleyeyim diye çekmek istedim.
Ama üzülürsün.
Üssene beni ya.
Böyle tavlanın amına koyayım, hiç samimi değil. Hiç değil. Hiç hoş değil.
Ben yani
Tavlada. Allah aşkına beni tavlada üssene ya.
Vallahi dediğim tahta olur enişte.
ben boş konuşmuyorum. Ama bu zarlarla oynanmaz bu. Bu, bu Monopoly zarı gibi.
Ha, ben mi boş konuşuyorum?
Gümüş yapmışlar.
Birbirimize girelim mi evde? Ben mi boş konuşuyorum?
<laughs> Evde, evde kavga.
Ben mi boş konuşuyorum?
<laughs>
elli milyon dolarlık evde kavga ettik. Evet, bu da bir televizyon.
Nasıl ettik?
Nasıl ettik? Şimdi neymiş bunun markası?
Bu zarların boyutu ne öyle ya?
Samsung efendim, gördüğünüz gibi.
Onlar da Samsung kullanıyorlar.
Ee, zengin sana oraya. Evet, sen bir atla, ben direkt. Şimdi burada yüzüyorsunuz. Aşağıdakiler de sizi izliyorlar. Infinity pool'umuzda, sonsuz havuzumuzda gördüğünüz gibi. Aşağıya oturacaksınız, çekirdeği alacaksınız böyle, kim yüzüyor lan koca gotte diye böyle bakacaksınız çıt çıt çıtlayıp. elli milyon dolarlık evi hak etmeniz ve de masrafları karşılayabilmeniz için çalışıyorsunuz. Nasıl çalışıyorsunuz? Burada böyle çalışıyorsunuz. Şöyle bir boynuz size eşlik ediyor
Ay chat, ben burada size ne yayın yapardım?
çalışırken.
Bir şey diyeyim mi?
Baksana chat.
Gördüğünüz gibi bir çalışır mısın?
Arka plan böyle olacak.
elli milyon dolarlık evim var.
Bunlar altın mi ya?
Ha, elli milyonluk evim vardı arkadaşlar.
Evet, elli
Türkiye'nin yetişkinler için yayın yapan tek kanalı olan Atadogan kanalına hoş geldiniz diye girmezsin yani burada. Burada değişik. Burada ne bileyim.
Ne diye yayına girerdim mesela?
Burada mesela PewDiePie'yi amuda kaldırıp sikmen lazım yani. Evin hakkını vermen lazım. Burada elli milyon dolarsa.
milyon dolarlık evim var.
Evet, sizin sizin için ne yapabilirim bugün?
Aylık giderler. Ha evet.
Abi yansıma yapar.
Şimdi biz imar iskan
Yo, yansıma yapmıyor.
çıkartacağız. Karşıdaki inşaat bizim hanımefendi.
Altınlar var.
Ee, biz oraya dört artı bir yapacağız.
Abi yayın gittiriyor.
Üst katı da ben kendime düşünüyorum çatı katı. Çünkü biz müteahhitler.
dört artı bir derken o projede bir sorun var. dört odaya bir banyo mu yapıyor?
Hayır hanımefendi öyle değil. dört kat artı bir kat çatı katı. İçine giriyorsun da niye bu kapanıyor? Ne anlama geliyor? Ne oluyor? Hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Gayet fakir olduğumuz için hani
Bence burayı steam bath gibi kullanıyorlar. Yani buhar çıkıyor.
yani buhar odası.
Evet, buhar çıkıyor bence.
Evet.
Çünkü bak burada ayarları falan var.
O ne ya?
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Chat abla niye Michael Jackson gibi giyinmiş? Smooth Criminal Münih konseri verecek birazdan bize.
İyi.
Kalıyor.
Last Dance.
Hemen bakalım.
Hemen bakalım.
Ah, açtı start.
O ne lan?
Empty. They are gonna kill us.
Ah siktir. Açtı. Vallahi billahi su bastı ortalığı.
Ne abi öyle ejderha gibi.
Eyvah eyvah.
Ne olacak şimdi?
Bre amına koyayım yavaş be.
Oğlum reis bununla uzaya gidilir amına koyayım. Neyi kanması baksana.
<laughs> Kapat kapat, cancel de. Kız daha çok <laughs> şu an aldı. <laughs> elli milyon dolarlık evin içine nasıl ettik?
Abi buna gireceksin ilk önce götünün sağ yanağını baba iyi dinle. Bak bunu bir doldurdun. Bak dinle chat.
Geliyor geliyor geliyor.
Hissedeceksin değil mi o su?
Bak bunu böyle doldur. Fokurdayacak böyle, tamam mı? Zaten kırmızı yanıyor şu anda, tamam mı? Böyle ilk önce ayaklara böyle ikinci ayağa sokmak yok. Amına koydum, dinle beni. Bu kenarlarda tutunma yerleri var. Tutunca ilk önce götünün sağ yanağının böyle lobunu bir değdirecek. Cus yapacak bu böyle, tamam mı? Sonra götünün sol yanağına değil. Sonra yavaştan içeri alacak. Bir aa, yaptırdı gel, geldi. Ay geldi mi? He. Ay yaptık, bir bırakacaksın kendini içeri, sonra kapağı bir kapak fokur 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 abi. Abi canım.
Kızım evi su basacak, kapatsana. Ha, aman bir daha bir şeye dokunma, tamam. Tamam sakin ol.
Empty değil mi bu arada?
Ha deme deme bak demin de öyle dedin, yine su bastı.
Berkay Dinç bir Ninja Tini göndermiş kardeşim, çok teşekkürler. Abi ev kadının galiba e, inanılmaz inanmaya başladım kadının olduğuna. Kadınınsa kapatamıyor, bir buçuk saattir şeyi kapatamadı Berkay. Sen sıçtın klozeti nerede kapatılacağını bilmez misin? Duşunun nerede kapı bak bilmiyor. Panik yaptı orada, ufak çaplı bir kalp krizi geçirdi o.
Hayır, boşalsın. Onu fil dediğinde doldurun.
Evet şöyle gördüğünüz gibi.
Aha korktum.
<laughs> Ben tırstım.
<laughs>
Yemin ediyorum tırstım. Nereye sıçacaklar bölümünde e, tuvaletler var. Bu bunlardan bir tanesi. Şöyle göstereyim, biraz karanlık.
Abi altına sıçması lazım. Tuvalet altın varak değilse ben bu ben bu oyunu bozarım.
Çünkü simsiyah her yer. Bu onlardan bir tanesi.
Gör.
iPad'li mi bu? Ee, evet bak ona otomatik bak.
Ama basma bir yere.
Hemen gördü, tanıdı, açtı, gördün mü ağzını?
<laughs>
Abi malı biliyor, malı tanıyor. Gördüğün gibi. Sensörle yaklaştığında şurada da
Evet, ışıklı bir de.
Adam adam.
şeyleri falan var.
Lee Shine, kettle'da su kaynatıyorum, leğene doldurup deneyeceğim. <laughs>
Böyle, aha ışığı kapattım yanlışlıkla. Işığı açtım tekrar. Böyle efendim gördüğünüz gibi enteresan.
Kıyamam ya.
Bu o tuvaletlerden bir tanesi yani. Evde bir sürü tuvalet var.
Misafir tuvaleti aşağıya bardağı.
Misafir tuvaleti, evet. Bir tane yetmez bize
Yalnız abla var ya hiç yanından ayrılmıyor. Bir yeri bozar, düğmeye basar da bir yer bozulur diye abla hiç yanından ayrılmadı abi.
Aynen, aynen.
dört tane çamaşır makinesi demişler. Bunlardan iki tanesi kurutma makinesi galiba Ece. Evet, şunlar çamaşır, bunlar kurutma.
İkisi de kurutma.
Evet, aynen öyle. Burada dolaplarınız falan var. İşte kirli çamaşırlarınızı buraya koyuyorsunuz. Böyle temizliyorsunuz işte. Temizlik malzemeleriniz falan filan. Burada onların hepsi duruyor.
Burada evde yıkanacak çamaşırlarınız varsa evde yıkıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Burada evde yıkanacak çamaşırları elde yıkıyorsunuz onları böyle.
Altın ama musluğumuzda.
Narin. Altın tabii ki canım yani. Ne fakir gibi gümüş mü olacaktı yani. Gördüğünüz gibi sapsarı, lekeli, dandik bir tane de ütü
Ütü masasına bak. Allah çarpsın ütü masasından dolayı eve almam ya. Emre Uluaç abicim iyi yayınlar. Bazen Discord'da sağ yazıyorum. İpneler konuşmaya devam ediyor. Az yazmıyorlar ama yine de hepsini seviyorum. Nilay ablaya ve diğer tüm modlara selam olsun demiş. Çok teşekkürler güzel kardeşim. Hasan Celal Şirin, tıpkı dört mevsim gibidir insan. Gülerken yaza, sevinirken ilkbahara, üzülürken kışa, hayalleri yıkılırken sonbahara benzer. Reis, Takvim gazetesi şiirler bölümüne gönderiyordum da bize mi geldi yanlışlıkla? Bir kopukluk oldu galiba orada.
Ben orada bir küfür bekledim
masası.
Ucuza
abi şu an ama.
Allah.
Evet.
kaçmışlar.
Ucuza kaçmamışlar. Direkt bunu bir yerden almışlar bence ikinci el.
İkinci evciler.
Evet, burada da e, ütü, askı ütü, ondan sonra yanında da temizlik e, şeyleri, aparatları bulunuyor. Şimdi ha şundan bahsedelim. Evin her tarafında böyle hologram e, eserler var. Çok değişik gerçekten. Şöyle bir taraftan baktığınızda evet gözlüğünü takıyor Clark Kent ve bu taraftan Superman.
Abi sonuç olarak ben bu eve sikseler elli milyon dolar vermem. Zaten veremem de.
Yesini de koruyorlar tabii.
Biliyor musun? Evet, bunlar üfür üfür hepsi içeride. Doldurmuş abi ne varsa.
Şaraplık yapmış bu. En, bak hep şaraplar gene beş lira Migros'tan amına.
Şu taraf güzel Marmara.
beş lira mı?
Bu taraf <laughs> Baba Kavaklı Dere.
Kavaklıdere. <laughs>
Şimdi de size şöyle bir şey göstereyim.
Garajımız.
Garajımız. Garajımız öyle çok mütevazi bir garaj gördüğünüz
Şimdi elli milyon dolar, dolara verin şey yapınca bunları da mı veriyorlar?
gibi içeride bir tane McLaren beş yüz yirmi S yatıyor babalar gibi. Yalnız garajın tabanına bakar mısın ya? Herifler yapmışlar yani. altı yüz elli S'miş pardon. altı yüz elli S'miş. Ben uzaktan onu beş yüz yirmiye benzettim.
Abi beş yüz yirmi olur, yüz yirmi, sadece yirmi de olur, hiçbir fark yok. Sen ne diyorsun ya sen?
Gördüğünüz gibi burada da televizyonumuz var. Çünkü olmazsa olmaz.
Evet, burada da bir televizyon var. Ya adam galiba biraz şey manyağı. Televizyon manyağı.
Yalnız bu evde Bentley de var farkındaysan. Şu an burada olması olmadığı anlamına gelmiyor.
Aa.
Ne bu Bentley'in şarj aleti? Bu ne amına koyayım, laptop şarj aleti gibi.
Evet. Burada da bir tane Bentley'miz var. O dışarıda hanım
Bentley nerede reis?
şu anda ee, şeyde geziyor.
Alışverişte. Rodeo Drive'da.
Alışverişte. Evet. Diyelim ki paramız yok. Sinemaya gidemiyoruz. Ne yapıyoruz? <laughs>
Evimize sinemaya
Adam.
Ruhum daraldı. İbrahim maksat altın varak değil, bizde de altın yarak var. Olur.
Yani anne... Keşke şu anda yüzen birisi olsa da göstersem çünkü mükemmel bir detay bence.
Ha buradan da yüzenlere bakıyor ne?
Çok hoş gerçekten de. Alt taraf bu şekilde. Şurada oturuyorsunuz. Ama çok yoruldum yüzmekten bıktım diyorsunuz. Oturuyorsunuz. Burası da alttaki havuz. Böyle bu da uzun.
Ya chat ne hayatlar var ya.
<laughs> Aa bak şunu görmemiştik. Bak bu detayları kaçırıyorsun Ece ya.
Ben detayları kaçırmıyorum.
Evet. Oha o ne ya? Bir dakika.
Burada da bir duşumuz var. Oradaki uzay mekiği duşumuz.
O bir dakika ama o başka bir şey. Bu duş değil.
Duş duş.
Ya duş ama bir özelliği var bunun büyük ihtimalle. Bak.
Özelliği duş başlığı bin dolar değil,
Allah çarpsın ben tansiyon aleti sandım ilk önce. Yemin ediyorum tansiyon duşmuş.
on bin dolar.
<laughs> Evet, o orası kesin.
Nasıl bu?
Şuradan su püskürtüyor.
Ben boy falan ölçüyorum.
Ee, doğal olarak
Aynen aynen.
Boy ölçme şeyi
yukarıdan su
Ya.
Hey, ben
zannettim ben de.
Otogarlarda
Ben de ben de.
de aynen M R zannettim amına koyayım.
boy kilo ölçüyor.
Diyor. Bakar mısın abi? Şöyle güzel gözüküyor ama değil mi yani?
Güzel.
Hoş gözüküyor.
Kollarını kaldırıyor falan.
Üstteki detay da çok güzel gözüküyor gerçekten.
Buranın bir böyle kendine özel bir alanı var.
Tik elli lira. Teşekkürler. Hayırlı yayınlar diliyorum abi. Donate atmak bugüne nasipmiş. Teşekkürler tatlım.
Evet.
Çitlerle sarılı olduğun için dışarıdan hiç kimse göremiyor seni.
E, hah, nereye gidiyoruz? O kadar emin gidiyor ki sanki kendi evi.
Burada kuaför salonumuz var.
Ne salonumuz?
Sandınız mı ki kuaför için çalışacaktı?
Aa! Ya bir şey söyleyeceğim.
Beyler bir şey soracağım. Kadın kuaförlerin hepsinde bundan var. Bizim berberler niye bizim saçımızı biz orospu çocuğuymuşuz gibi böyle bizi domaltarak götten etkisiz hale getirerek kafamızı böyle şeyin içine sokarak yıkıyor? Kadın kuaförleri hepsi böyle mis gibi organi, bizim berberle kafamız böyle yat amına koyduğumun çocuğu diye
Onu ben de merak ettim.
Ama böyle de ense ağrıyor abi.
tıraş. Ya nasıl ağrıyor ya, kafalık yer var işte. Ceren sen hiç bunda yıkanmamış senin kafan belli.
Yo abi daha iki gün önce falan.
Çok rahatlatıcı abi, bir de masaj falan yapıyorlar böyle.
Baksana abi bizim berge yat amına koyduğumun diye bir yere.
Benim boyum kısa geliyor herhalde buna.
Baksana abi ne güzel organizasyon ya. Vallahi ben bunda bir iki kere tıraş oldum. Bir iki kereyle yetindik. Bu neymiş? Gerçek.